İkinci soru. Aşağıdaki fonksiyonun verilen aralıkta mutlak maksimum ve mutlak minimum değerlerini bulunuz. Fonksiyona bakalım. Fx eşittir x artı 2'nin karesi eksi mutlak değer içerisinde x eksi 1 eksi 2 ile 3 kapalı aralığında. Bir fonksiyonun bir kapalı aralıkta mutlak maksimum ve minimumu kesinlikle vardır eğer bir şartı sağlarsa. Fx AB aralığında sürekli ise sürekli olmadığında mutlak maksimum ve minimumun varlığı tehlikeye girer. Kesin olmaz diyor, olmaz demiyoruz ama olmayabilir. Fx AB aralığında sürekli ise bu aralıkta mutlak maksimum ve minimumu kesinlikle vardır. Max ve min kesinlikle vardır. Ve burada şöyle bir çizim yapalım. Yani AB aralığında kalemi kaldırmadan çiziyoruz anlamına geliyor. AB aralığında kalemi kaldırmadan şöyle bir çizim yaptık mesela. Bizim minimumumuz burada. Mutlak minimum. Mutlak maksimum da burada. Eğer ki bir fonksiyon bir kapalı aralıkta sürekli ise uç noktalar 1. Uç noktalar direkt olarak bizim max min adayımızdır. Mutlak max min adayı. Kesin öyledir demiyoruz. Adaydır. Uç noktalar adaydır. Bizim buradaki eksi 2 ve 3 de eğer ki fonksiyon bu aralıkta sürekli ise kesin olarak aday olarak ortaya çıkacaklar. Şimdi sürekli olmazsa nasıl bir durumda mutlak max min çıkmaz ona bir bakalım. Şöyle A, B aralığı düşünelim. Mesela arada bir C değeri var, süreksizlik var. Mesela B'den başladık, böyle gittik. A'nın olduğu yerden başladık, böyle gittik. Şimdi burada bu fonksiyonun en küçük değeri şudur diyebileceğimiz bir değeri yok. Burada eksi sonsuza gidiyor. Hangi değeri söylesek ondan daha küçük bir değer var. Aynı şekilde mutlak maksimum için de konuşabileceğimiz bir değer yok. İşte süreklilik bir kapalı aralıkta fonksiyonun mutlak maksimum minimumunun olması için kesinlikle gerekli bir şarttır. Olmasının kesinleştirilmesi açısından. Süreklilik olmasa dahi yine mutlak maksimum minimumun olma şansı vardır. Tabii ki oradaki süreksizliğin cinsine bağlı olur o zaman. Mesela şöyle bir süreksizliğimizin olduğunu varsayalım.
Şuradan da şöyle gelmiş olalım. Şimdi burada mutlak maksimum minimum yok mu diyeceğiz? Tabii ki var. Mutlak maksimum değeri burası, mutlak minimum değeri burası. Yani süreksizliğin olması mutlak maksimum minimumun olmasını engelleyen bir şey değil kesin olarak. Ama süreklilik varsa bunların varlığı kesin. Süreklilik yoksa olmayabilir, olabilir. Şimdi bu nedenle biz ilk olarak bu fonksiyonun bu aralıkta sürekli olup olmadığına bir bakacağız. Uç noktada adaydır dedik. 2. Eğer sürekli ise fonksiyonun türevini, sürekliliği boş verelim. Fonksiyonun türevini 0 yapan ve bu aralıkta olanlar, bu aralığın içinde olanlar adaydır. Adaydır. Çünkü fonksiyonun türevini 0 yapan yerlerde max minler oluşmakta. Üçüncü bir aday daha vardır. Fonksiyonun türevinin var olmadığı yerler. Burada da onunla ilgili bir durum söz konusu. Bir fonksiyonun türevi mutlak değer içerisini 0 yapan yerde bulunmaz. Eğer ki bunda herhangi bir üs yoksa. Üs olsaydı orada türev olurdu yine. Ama biz tabii bunların hepsini kontrol edeceğiz şimdi. Fonksiyonun türevinin olmadığı yerler, olmadığı noktalar. Mesela nerelerde? Süreksiz olduğumuz yerlerde türev yoktur. Türevinin olmadığı yerler, noktalar eğer sürekli iseler onlar da adaydır. Genelde böyle bir soruyu bu aralığın içinde süreksizlik oluşacak şekilde sormaları pek olası değildir. Çünkü burada inanılmaz derecede belirsizlikler ortaya çıkar. Birçok şeyin kontrol edilmesi gerekir. Buradaki fonksiyon büyük ihtimal hep bize sürekli gelecek. Ama şimdi burada içinde mutlak değerli olduğu için bunu bir parçalı fonksiyona çevirelim. Şimdi burada temel ilkeleri konuştuk. Şu türevinin olmadığı noktalara bir örnek verelim. Mesela AB aralığındayız. Mesela şuradan başladık. Şöyle gidiyoruz. Keskin bir dönüş yapıyoruz. Mesela şöyle. Şöyle keskin döndüğümüz yer türevin olmadığı bir yerdir. Ama orası farkında olmamız gereken türevin olmadığı sürekli olan yerler otomatikman yerel max min'dirler. Türevin olmadığı noktalar. Yerel max min'dirler. Bunların mutlak olup olmadığını işte adaydır yerine koyar bakarız. Şimdi buradan başlayalım. Fonksiyonu önce parçalı fonksiyona çevirelim.
Fx bu mutlak değerin içerisini 0 yapan yerden parçalı fonksiyona çevireceğiz. X 1'den büyük ve eşit diyelim. 3'ten de küçük. 3'e eşit ve küçük. Bu durumda bu mutlak değer dışarıya olduğu gibi çıkar. Burayı hesaplayalım. X kare artı 4x artı 4. Bu da dışarıya x eksi 1 olarak çıktı. Eksiyi de dağıtalım. Eksi x artı 1. X kare artı 3x artı 5. Parçanın birincisi bu. Gelelim ikinci parçaya. Eksi 2 ile 1 arası alacağız. Eksi 2'ye eşit ve büyük, 1'den küçük. Buradaki dahiliyeti ister bu parçaya ister bu parçaya alalım, fark etmez. Veya onu ayrı bir noktada olarak alabiliriz. Birisine dahil etmek daha mantıklıdır. Bu dışarıya eksi x artı 1 diye çıkar. Eksiyi de dağıtırsak x eksi 1 olur yine. X eksi 1 olacağı için x kare artı 5x artı 3 olur o durumda da. Şimdi bu şekilde bir parçalı fonksiyon var bizim önümüzde. Bu fonksiyon bu aralıkta sürekli mi? Sürekliliğin olmama ihtimali olan parçalandığımız bir noktası var. Çünkü bunları tanımsız yapan herhangi bir x değeri yok ki süreksizlik oluştursun. Sadece bir noktası süreksiz olabilir. X eşittir 1 sürekli mi? Sonra bu sürekli olursa eğer bir de türevli olup olmadığına bakacağız. Türevi var mı orada? Türevi olmazsa o da bir yerel max min adayı olacak 1 bizim için burada. X1 sürekli mi? Şimdi sağdan limit, soldan limit ve f1 değerine bakacağız. Sağdan limit buradan 1'i götürüp koyarsak 1, 4, 9 eder. Soldana bakıyoruz burada 1, 6, 3 de buradan 9 etti. F1 için yine buraya baktık 9. X eşittir 1 sürekli. Yani bizim bu fx fonksiyonunun eksi 2, 3 kapalı aralığında mutlak maksimum ve minimum değeri kesin olarak var. Fx'in eksi 2, 3 aralığında mutlak max ve min değeri kesin olarak var. Sürekliliği kesin olarak keşfettik çünkü.
değeri kesin olarak var. Siz sınavda bu kadar anlatım yapmayacaksınız. Bu soru birazcık anlatım gerektirdiği için, bizim yaptığımız konu anlatımında bazı boşluklar olduğu için de konu anlatımı gibi bu soruyu çözüyorum. Fx'in eksi 2, 3 aralığında mutlak max ve min değeri kesin olarak var. Şimdi burada tespit ettiğimize göre şimdi adayları belirlemeye başlayalım. Adaylar. Birinci adayımız uç noktalar. 1, x eşittir eksi 2 ve x eşittir 3 mutlak max min adayıdır. Bunları en son götürüp bu fonksiyonda koyacağız. Hangisi en büyük çıkarsa o mutlak maksimum olacak. Hangisi en küçük çıkarsa o mutlak minimum olacak. 2. Türevi 0 yapıp bu aralıkta olanlar. İki parçamız var şimdi. Şunun türevini alalım. 2x artı 3. 2x artı 5. X 3 ile 1 aralığı. X eksi 2 ile 1 aralığı. Bunu ne 0 yapar 0 eşitlersek? Eksi 3 bölü 2. Bu aralığın içinde mi eksi 3 bölü 2? Hayır. Burada türevi 0 yapan bu aralığın içinde olmadığı için aday falan değildir. Bunu 0 yapan kaçtır? 2x artı 5'i 0 eşitlersek eksi 5 bölü 2. Bu aralığın içinde mi? Eksi 5 bölü 2 eksi 2,5'tur. Aralığın içinde değil. Bu da aday değil. Aralığı biraz geniş tutsaydı buradan gelen aday olacaktı. Bu da aday değil. F türev x eşit 0 yapandan bu aralıkta aday yok. Şimdi son aşama. Fonksiyonun türevinin olmadığı noktalar. Bu fonksiyonun nerede türevi olmayabilir? Parçalandığı bu bir noktasında. Bir noktası sürekli. İkinci şartı kontrol edeceğiz. Sağdan türevle soldan türev o noktada aynı mı? Zaten türevi almış durumdayız burada. Sağdan türev bir noktasında. Buraya koyduk 5. Soldan türev buraya koyduk 7. Bir noktasında türev yok. Fonksiyonun türevinin olmadığı noktalar eğer sürekli ise ki sürekli türevi yok. Direkt yerel max min adayıdır. 3 x eşittir 1 adaydır. Çünkü bu noktada türev yoktur. Fonksiyonun bu noktada türevi yoktur. Şimdi orijinal fonksiyonumuzu bir alalım. Bunların hepsini yerlerine koymaya başlayacağız. Neydi bizim fonksiyonumuz orijinal? X artı 2'nin karesi eksi mutlak değer içinde x eksi 1.
X artı 2'nin karesi eksi mutlak değer içinde x eksi 1. Bütün adayları koymaya başlıyoruz. Eksi 2'yi koyduk. Burası 0 etti. Eksi 2'yi koyarsak burası eksi 3 eder. Dışarıya çıkarttığımızda 3 çıkar. Öndeki eksiden dolayı eksi 3. 3'ü koyduk. Burası 5 eder 25. 3'ü koyduk 2. Dışarıya 2 çıktı. 23. 1'i koyduk. Burası 3 etti. 9. Burası 0'dan 9. Görüleceği üzere mutlak minimum değeri eksi 3. Nerede? X eşit 2'de. Eksi 2'de pardon. Mutlak max değeri 23. Nerede? X eşit 3'te. Sorunun sorduğu soruya cevap verdik. Buradaki türevsiz nokta yerel bir maksimummuş. Onu görmüş olduk. O bizi ilgilendirmiyor. Biz mutlak maksimum peşindeydik. Bu şekilde bu sorumuzun çözümünü burada noktalıyoruz. Buradaki düşünce kısımları bizim için önemli. Onlara odaklanmanız ve neleri düşünmeniz gerektiğinin farkında olun bu tarz sorularda. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.